Merhaba arkadaşlar. Bugün 3. ünitemize geçiyoruz. 3. ünitemiz çerçevesinde Doğu, Güney ve Batı cephelerini hep birlikte ele alacağız. Buyurun bakalım neler varmış. Burada arkadaşlar Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesinde öncelikli olarak kimlerle savaşmışız, kim savaşmış ve hangi antlaşmalarla bu cepheleri kapatmışız bir bakalım öncelikle. Doğu cephesinde Ermeniler ile mücadele ederken burada Osmanlı Devleti'nden kalma düzenli ordu Kazım Karabekir Paşa komutasındaki 15. Kolordu burada mücadele verirken 3 Aralık 1920 tarihinde imzalanan Gümrü Antlaşması ile bu cepheyi kapatıyoruz. Güney cephesinde ise Fransız ve Ermenilerle mücadele ederken burada ise eli silah tutan vatandaşlar tarafından oluşturulan Kuvayi Milliye Birlikleri burada mücadelesini sürdürüyor. Ve 20 Ekim 1921 tarihindeki Ankara Antlaşması ile bu cephemizi kapatacağız. Batı cephesine geldiğimiz zaman ise burada İtilaf devletlerinin desteklemiş olduğu Yunanlarla mücadele ederken yine öncelikli olarak Kuvayi Milliye burada mücadele ederken daha sonrasında düzenli ordunun kurulmasıyla beraber düzenli ordunun burada mücadele verdiğini inceleyeceğiz. Ve 11 Ekim 1922 tarihinde imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması ile bu cephemizi de kapatacağız. Haritada görmüş olduğunuz gibi Doğu cephesinde Ermeniler ile, burada Fransızlar ve Ermenilerle, Batı cephesinde ise düzenli ordumuzun bulunduğu, onların mücadele ettiği Yunanlarla bir dağılım bu şekilde haritada karşımıza çıkıyor. Öncelikli olarak arkadaşlar Doğu cephesine baktığımız zaman Doğu cephesi için söyleyeceğimiz şey burada Ermeniler ile mücadele ettiğimiz, Ermeniler milleti sadıka olarak adlandırılan Osmanlı Devleti'nin devlet kademelerinde ciddi görevler alan ve Osmanlı Devleti'nde uzun yıllar huzur içinde yaşayan, daha sonrasında Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı ile kendilerine bir devlet kurma isteğine kapılan Ermenilerle burada bir mücadele içindeyiz. Rusya ve İngiltere'nin kışkırtmasıyla Ermeniler Osmanlı Devleti'ne isyan etmiş. Daha sonrasında Türk köylerine baskınlar düzenleyerek katliamlar yapmışlardır. Osmanlı Devleti de ortaya çıkan bu katliamları, bu meydana gelen kötü hadiseleri engellemek için 1915 yılında Tehcir Kanunu yani Zorunlu Göç Kanunu çıkartarak Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan Ermenileri Suriye'nin kuzeyine göç ettirmiştir diyoruz. Burada arkadaşlar geçmişe gidecek olur isek Mondros ve Sevr'de Ermeniler nerede karşımıza çıktı? Bunu bir hatırlamak gerekirse Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesi neydi? Vilayeti Sitte 6 tane ilde karışıklık çıkarsa İtilaf Devletleri burayı işgal edeceklerdi ve bu işgal neticesinde de Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulması gündeme gelecekti. Mondros'ta Ermeniler bu şekilde karşımıza çıkmıştı. Peki Sevr'de nasıl karşımıza çıkmışlardı? Doğu Anadolu bölgesinde iki tane yeni devletin kurulacağını ve bunlardan birisinde Ermenilere ait olacağını söylemiş idik. Yorum kısmına baktığımızda hem Mondros Ateşkes Antlaşması'nda hem de Sevr Antlaşması'nda Ermeni devletini kurmanın bir amacı olduğunu burada görmüş oluyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra tekrar isyan çıkaran Ermeniler burada Büyük Millet Meclisi'nin Kazım Karabekir Paşa'nın desteğiyle 15. Kolordu, yani Osmanlı Devleti'nden kalma bir düzenli ordu olan 15. Kolordu'da Kazım Karabekir Paşa görevlendirilerek Ermenilere karşı mücadele vermiştir diyoruz. Kazım Karabekir Paşa'nın Ermenileri yenilgiye uğratmasının ardından Ermeniler ateşkes istemek zorunda kalıyor ve Gümrü Antlaşması 3 Aralık 1920 tarihinde imzalanarak Doğu cephesinde savaşın sona erdiğini görüyoruz. Gümrü Antlaşması peki bize ne gibi maddeler getiriyor? Sarıkamış, Kars, Kağızman ve Iğdır Türk hükümetine bırakılacak. Yani Ermeniler burada Misak-ı Milli'yi kabul etmişlerdir diye bir yorum yapabiliriz. Ve Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk devlet Ermenilerdir diyebiliriz. Buraya lütfen dikkat edelim. Sorularda karşımıza çıkabilir. Büyük Millet Meclisi ile Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Ermenistan arasındaki sınır Çıldır Gölü ve Aras Nehri sınırları olacakken artık Ermeniler doğuda bir devlet kurma fikrinden vazgeçmiştir diyoruz. Bu maddeye bakarak bu yorumu yapabiliyoruz. Büyük Millet Meclisi'nin kabul etmediği hiçbir anlaşmayı Ermenistan'da kabul etmeyecektir. Buraya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Büyük Millet Meclisi'nin kabul etmemiş olduğu Sevr Antlaşması'nı reddeden ilk devlet Ermenistan olmuştur. Tekrar ediyorum, Büyük Millet Meclisi'nin tanımadığı hiçbir antlaşmayı, kabul etmediği hiçbir antlaşmayı Ermenistan da kabul etmeyecekti ve Büyük Millet Meclisi'nin geçersiz saydığı, kabul etmediği Sevr Antlaşması'nı aynı şekilde Ermenistan'da kabul etmemiştir ve Sevr Antlaşması'nı reddeden ilk devlet Ermenistan olmuştur diyoruz. Gümrü Antlaşması'nın bizim için ne gibi bir önemi vardır? Buna bakalım. Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk antlaşması ve ilk askeri başarısı olduğu gibi ilk siyasi başarısı da yine Gümrü Antlaşması'dır. Bu da Gümrü Antlaşması'nın en önemli maddesidir diyoruz. Sevr'i geçersiz sayan Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk devlet Ermenistan olmuştur. Lütfen buraya da dikkat edin.
Doğu cephesi ilk çözüme kavuşan cephe olup burada bu birlikler, Doğu cephesinde bulunan birlikler bu cephenin kapanmasının ardından Batı ve Güney cephelerine kaydırılarak bu cephelerin daha da güçlenmesini sağlamışlardır diyoruz. Güney cephesine baktığımız zaman arkadaşlar Güney cephesinde bölgeyi ilk olarak İngilizler işgal ediyor. Daha sonrasında bu bölgeyi Fransızlara bırakıyorlar. Hangi bölgeyi? Urfa, Maraş, Hatay, Adana ve Antep gibi bölgeleri önce İngilizler, daha sonrasında Fransızlar işgal ediyor. Burada ise halk tarafından oluşturulan Kuvayi Milliye Birlikleri direnişe geçerek düşmana karşı mücadele veriyorlar. İlk kurşun, Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk kurşun Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Kara Mehmet tarafından Fransızlara karşı atılarak gerçekleşmiştir diyoruz. Güney cephesinde arkadaşlar Maraş'ta Sütçü İmam, Antep'te Üsteğmen Şahin Bey, Urfa'da ise Yüzbaşı Ali Saip Bey düşmana karşı mücadele veren önemli sembol isimler olmuştur diyoruz. Maraş savunmasına baktığımız zaman buradaki sembol isim Sütçü İmam'dır ve halkın kahramanca mücadelesinin ardından 12 Şubat 1920'de Fransızlar Maraş'ı terk etmek zorunda kalmışlardır ve burada göstermiş olduğu mücadeleden dolayı Büyük Millet Meclisi tarafından Maraş'a kahraman unvanı verilmiştir. Urfa savunmasına baktığımız zaman arkadaşlar Urfa savunmasının en öne çıkan ismi Ali Saip Bey'dir. Kendisine Mustafa Kemal Atatürk tarafından daha sonrasında Uğur Savaş soy ismi verilmiştir ve 1984 yılında da Urfa'nın burada göstermiş olduğu mücadeleden ötürü Urfa'nın adına bir de Şanlı eklenerek Şanlıurfa adını almıştır diyoruz. Antep savunmasına baktığımız zaman burada öne çıkan isim ise Şahin Bey'dir. Şahin Bey düşmanla girmiş olduğu mücadelede 28 Mart 1920 günü düşman askerleri tarafından şehit edilmiştir. 1921 yılında ise Büyük Millet Meclisi tarafından Antep'e Gazi unvanı verilerek Gaziantep ismini aldığını görüyoruz. Güney cephesinin kapanması kısmına baktığımız zaman arkadaşlar artık Fransızlar burada görmüş oldukları mağlubiyet neticesinde artık bu bölgede tutunamayacaklarını anlıyorlar ve Sakarya Savaşı'nın da düzenli ordu tarafından kazanılmasının üzerine Ankara Antlaşması'nı 20 Ekim 1921 tarihinde imzalayarak işgal ettiği yerlerden çekilmiş oluyor. Ve bu geri çekilmenin ardından Güney cephesindeki askeri mücadele Büyük Millet Meclisi Hükümeti ve Kuvayi Milliye tarafından başarıyla sona ermiştir diyoruz. Güney cephesinin önemine baktığımız zaman arkadaşlar burada değinmemiz gereken nokta bu cephede düzenli bir ordu yoktur ve Kuvayi Milliye Birlikleri burada düşmana karşı mücadele verirken Kuvayi Milliye'nin en etkili olduğu cephe Güney cephesidir diyebiliriz.
Bu cephede arkadaşlar kesin başarının kazanılmasının ardından bu bölgedeki askerlerin de Batı cephesine kaydırılacağını söylememiz mümkündür. Batı cephesinin kazanılması, Batı cephesindeki savaşların kazanılması da yine Güney cephesini etkileyecektir. Bunu yine bir sonraki konularımızda hep birlikte ele alacağız. Haydi buyurun birlikte sorulara bakalım. Bize yukarıda Misak-ı Gümrü Antlaşması çerçevesinde verilen maddeleri bizlere gösteriyor. Anlaşmanın maddelerine bakarak bize burada yorum yapmamızı istiyor. Bize ne diyor? Sınır bölgesini bizlere belirtiyor. Ayrıca Kars-Kağızman bölgesinin Türklere verileceğini söylüyor. Ermeniler Sevr Antlaşması'nda kendilerine vaat edilen Doğu Anadolu'daki topraklardan vazgeçiyorlar. Ermeniler Misak-ı Milli'yi kabul ediyorlar. Önemli noktalar, dikkat edin. Ermeniler Sevr Antlaşması'nı ve Türkiye aleyhine olan diğer antlaşmaları tanımayacaktır diyor. Misak-ı Milli'nin bir bölümü gerçekleşmiş midir? Evet, yukarıda bahsetmiştik. Kars, Kağızman, Sarıkamış bölgesinden bahsettik. Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğu Ermenilerce kabul edilmiş midir? Evet. Büyük Millet Meclisi hükümetinin tanımadığı hiçbir anlaşmayı Ermeniler de tanımayacaklardı. Ermenilerin Türk topraklarındaki iddialar geçersiz olmuştur. Evet. Bizim istediğimiz sınırlar çerçevesinde Ermenilerin istediği sınırlar reddedilerek bizim istediğimiz sınırlar kabul edilmiştir. Ve cevabımız Denizli 1, 2, 3'tür diyoruz. Diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamayacağını bizlere söylüyor. Güney Cephesi muharebeleri sonrası Fransızlar Türk yurdunda tutunamayacaklarını anlayarak Urfa, Antep, Maraş'ta bulunan tüm birliklerini Suriye'ye çekmişler. Sakarya Meydan Muharebesi sonrası 20 Ekim 1921'de imzalanan Ankara Antlaşması ile Güney Cephesi'ndeki savaş durumu sona ermiş. Sınır belirlenerek Fransız kuvvetleri tamamen bu sınırın güneyine çekilmiştir. Güney Cephesi muharebelerinin sona ermesiyle burada mücadele eden birliklerimizin bir kısmı Batı cephesine kaydırılmış ve buradaki birliklerimizin takviyesi sağlanmıştır deniliyor. Hangisine ulaşılamaz bize bunu soruyor. Fransızlar Anadolu'dan çekilmiştir. Evet, Fransızlar Anadolu'dan nereye çekilmiştir hatta? Suriye'ye çekilmiştir. Batı cephesi güçlendirilmiş midir? Evet, burada bulunan birlikler Batı cephesine kaydırılmış. Bursa şıkkına da ben ulaşırım. Batı'da yaşanan bir durum Güney cephesini etkilemiş midir? Evet. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla Ankara Antlaşması imzalanmış ve Güney cephesindeki savaş durumu sona ermiştir. C şıkkını da geçiyorum. Bizim doğru şıkkımız Denizli kalıyor. Fransızlardan bol miktarda mühimmat ele geçirilmiştir. Burada bizim ulaşamadığımız bilgiler arasındadır diyoruz. Doğru cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Doğu ve Güney cephelerini birlikte ele aldık. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.